Örgü Aşkım YouTube kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere bu güzel iki renk kullanarak yine çok güzel, çok şık bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Modelimiz tığ işi, tığ kullanarak yapacağım. Benim tığımın numarası 3 numara arkadaşlar. Aslında biraz küçük numarası ama bu model için bir tık ya bir numara küçük bir tığ kullanabilirsiniz. Evet, hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi zincir çekerek başlayacağım. Göz kararı zincirlerimi çekeceğim. Sonrasında modelimizin zeminini oluşturmaya başlayacağız. Ben sadece küçük bir parça üzerinden anlatım yapıyorum. Model anlatımı. Siz nerede uygulamak istiyorsanız sayınızı, ölçünüzü kendiniz belirlemeniz gerekecek. Diyelim battaniye yapacaksınız. 1 metreye 1 metre yapabilirsiniz. Yani 1 metre zincir ölçerek başlayıp modelinizi kurup 1 metre olana kadar devam edebilirsiniz. Evet, bu şekilde zincirlerimi çekiyorum. Bu kadar zincir benim model anlatımım için yeterli olacak. Şimdi tığımın üzerine alıyorum. Şöyle buradan sayıyorum. Biraz daha yakından. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye batarak buraya trabzan yapıyorum. 1, 2 tane trabzanım oldu. Bir yanındakine batıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Tığımın üzerine aldım. Bir yanındakine battım. Dördüncü trabzanımı yaptım. Kenar kısmı için 4 tane trabzana ihtiyacımız var. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Buradan bir tane atlıyorum. İkinci trabzana batarak çekiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Şunu tekrarlayalım. Evet. Şimdi bir zincir daha çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Yine bir tane atlıyorum. İkinciye batarak buraya bir trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi tığımın üzerine alıyorum. Hemen dibine batıyorum. Trabzanım 2 oldu. 1, 2. Tekrardan tığın üzerine aldım ve trabzan sayım 3 oldu. Ara kısımlar için üçer tane trabzana ihtiyacımız var. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Buna atlıyorum. Buna batarak, bakın tekrar göstermek istiyorum. Bunu atlıyorum. Buna batıyorum.
Bu şekilde ve çekiyorum. Bir zincir, bunu atlıyorum, buna batıyorum. Dediğim gibi biraz küçük bir tığ kullandım. Birazdan yapacağımız işlem için özellikle. Evet, şimdi tekrardan tığımın üzerine aldım. Trabzanımı, ara trabzan sayımı 3'e tamamladım. Şu anda bir zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Bunu atlıyorum, buna batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bunu atlıyorum, buna batıyorum. Evet, bakın bu şekilde 1, 2, 3 tane yuva yaptık. Şimdi kenar trabzanlarımızı yapıp tamamlıyoruz bu sıramızı. 2, 3 ve 4. 4 tane trabzanımı yaptım. Bakın bu başta da 4 vardı. Burada da 4 var. Ve 3 tane de zeminimiz var. Evet, şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Çevirdim. Tığımın üzerine aldım. Şöyle göstereceğim. Bakın tığımın üzerine aldım. Buna değil, buna batıyorum. Bu şekilde 1, yani kenarla birlikte 2 oldu. 3 ve 4. 4 tane trabzanımı buraya yaptım. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine aldım ve şuradaki ortada tek olan trabzanın tepesine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çektim. İpimi şöyle uzatıyorum. Bakın buradaki ipimi bu şekilde uzattım. Tutuyorum buradan. Bir alttaki, bakın alttan batıyorum ama şöyle. Yani bu iki zinciri birden alacağım. Şöyle arkadan bakın, şöyle alttan batınca şöyle çekiyorum. Bu şekilde uzatıyorum. Bakın yine sıradaki zincirim bu. Şöyle alttan batıyorum. Tek katına batıyorum yani. Şöyle battım. Alttan çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekmiştik ve 10 tane de ilmek çıkarıyoruz. Ve son olarak buraya batıyoruz. Şöyle ikili olarak battık ve bunu da çekiyoruz. Şimdi bunun hepsini bu şekilde buradan çıkarıyoruz. Buraya bir zincir çekip burayı sağlamlaştırıyoruz. Şöyle ve tekrardan bakın buraya şu trabzanın üstünde iki tane şöyle bir zincir var. Buraya batıyoruz. Burayı da kapatıyoruz. Bunu bu yönüne çeviriyoruz. Bakın şöyle bu şekilde ve şu dibindeki, yani şu trabzanların en sonundakine bu şekilde batıyorum, çekiyorum, sık iğne ve bir zincir. Çeviriyorum şöyle düz tarafına. Tığımın üzerine alıyorum. Buradaki 3 tane trabzanın tepesine yine 3 tane trabzan yaparak devam ediyorum. 3 tane trabzanımı yaptım. Bakın burada deniz kabuğuna benzer, yani adını tam koyamadım, fındık, deniz kabuğu, istiridyeye de benziyor. Artık siz nasıl adlandırırsanız. Şöyle bir tane deniz kabuğumuzu yaptık ve şöyle bir zincir çektik. Tığımızın üzerine aldık. Yine bu trabzanın üzerine geldik. İkili trabzanımızı yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincirimizi çektik. Şöyle uzattık. Bir sonrakinden battık 2. Bir sonrakinden 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve bakın buradan batıyorum. Şu trabzanın şöyle tepesine burayı sabitlemek için buraya da batıyorum. Battım buraya da şöyle uzattım ve tığımın üzerine alıp hepsinin içinden bir defada çekiyorum.
Bu şekilde. Şimdi buraya bir zincir çekiyorum ve iyice burayı sağlamlaştırıyorum. Sonrasında en son battığımız yere bakın, yani buraya tekrardan batıyorum. Şöyle battık, çıkarıyorum ve bunu çeviriyorum. Parmağımla bu şekilde şekil veriyorum ve sonrasında hemen şu dibindeki zincirden batarak bunu buraya iyice sabitleyip kapatıyorum. Evet, ikinci modelimiz de oluşmuş oldu. Bir zincir çekelim. Tığımızın üzerine alalım. Bakın şöyle açayım. Şu 3 tane trabzanın tepesine aynı işlemi yapıyoruz. Evet, şimdi bir zincir çektim. Trabzanımın tepesine geldim. 10 tane zincirimi çekiyorum. Ve 10. 10 tane zincirimi çektim. Şimdi aynı işlemi, burada yaptığım işlemi buraya da yapıp burayı tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, bakın üçüncüyü de oluşturdum bu şekilde. Şimdi bu ipimi buradan uzattım, kenarda bıraktım ve ya da şöyle de yapabilirsiniz. Bu şekilde yapalım hatta. Şöyle şuraya geçirerek burayı sıkıştıralım. 1, 2, 3, 4 zincir çekelim. Şöyle 3 çekelim, pardon. Çevirdik ve sıradakinden batıyoruz. Bu şekilde buraya 1, 2, 3 trabzan yapıyoruz. Şöyle. Ve bir zincir çekiyoruz. Bakın buraya bir zincir çektik. Tığımızın üzerine aldık. Buraya bakın şuraya batıyoruz. Ve buraya bir tane trabzan yaptık. İkinci trabzanımızı buraya yapıyoruz. Bu şekilde üçüncü trabzanımızı da hemen şuraya yapıyoruz. Bakın şu araya. Evet, 3 tane trabzanımız yan yana oldu. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Tığımızın üzerine alıyoruz. Burada 1, 2, 3 tane trabzan var. İkinci trabzanın tepesine batıyoruz ve çekiyoruz.
Bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Bakın tığımın üzerine aldım. Şurada şöyle göstereceğim. Bakın burada bir zincir var. Buraya batıyorum. Çekiyorum. İkili trabzan yaptım. Tığımın üzerine alıyorum. Şunun hemen arkasındaki bakın buna şöyle batıyorum. Çekiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Burada bir zincir var. Buraya ara kısma bu şekilde batıyorum. Çekiyorum ve trabzanımı yapıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Bakın burada 3 tane trabzan var. 1, 2, 3. İkinciye batıyorum ve trabzan. Tekli trabzanlarım artık bakın burada. Şu aralarda. Şimdi buraya bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Önce şuradaki zincire batıyorum. Şöyle göstereyim bakın. Şuradaki zincire batıyorum. Çektim. İkili trabzan yaptım. Bir zincir, pardon burada zincir çekmiyorum. Tığımın üzerine tekrar alıyorum. Ve buraya şu modelimin arkasına batıyorum. İkili trabzan. Tığımın üzerine aldım yine. Bu aradaki zincire batıyorum. İkili trabzan. Evet, bu şekilde. Şimdi bir zincir çektim ve şunu boş bırakıp şuna batıyorum. Yine buraya 3 tane trabzan yapmış oluyoruz. Bu sırada beyaz yaparken trabzan sayım 3 oldu. Araya zincir çektik. Bir tane de buraya yaptık. Evet, şimdi 3 zincir çekip çevireceğiz. 1, 2 ve 3. Çevirdim. Şöyle modelim biraz daha oturdu arkadaşlar. Şöyle bakın, bu birinci trabzanımız, zincirimiz. Bu bizim ikinci trabzanımız. Bu şekilde. Şimdi buraya üçüncü trabzanın üzerine şöyle göstereceğim. Bakın üçüncü trabzanı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincirimi çektim. Uzattım. Yine şöyle arkadan batıp topluyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve şuraya batıyorum. Şöyle iki katlı olarak 11 tane ilmek çıkardım. Hepsini şöyle tutup bir defada çekiyorum. Şimdi buraya bir tane bu şekilde düğüm atıyorum. Zincir çekiyorum ve aynı yere, bakın şu trabzanın tepesine aynı yere bu şekilde tekrardan batıyorum, kapatıyorum ve beyaz modelimi bu şekilde düzeltip şu kenarından batıyorum. Kapatıyorum burayı da. Evet. Bakın bu şekilde beyaz çok belli olmuyor ama bu modelimde buradakiler gibi şöyle biraz bombeli oldu. Tığımın üzerine bir zincir çekip tığımın üzerine alıyorum. Şimdi buraya 3 tane yan yana trabzan yapacağız yine. Onu da bu şekilde yapıyoruz bakın. 1, 2 ve 3. 3 tane trabzanımı yaptım buraya. Tığımın üzerine, pardon, bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum ve bu araya batıyorum. Evet. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Evet, şöyle gösterecek olursam arkadaşlar. Bakın şu deliklerin üzeri kapanıyor bunlarla. Şimdi burası da kapanacak. 10 tane zincir çektim. Aynı işlemi şimdi buraya yapacağım. Sonra da bu araya yapacağım ve modelim tamamlanmış olacak. Evet arkadaşlar, bakın bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Şimdi kamera arkasında biraz daha büyük bir parçada ve daha uzun bir şekilde denedim. Onu sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, kamera arkasında denemiş olduğum modelimde bakın bu şekilde oldu. Bu modelden çok güzel bebek battaniyesi, çok güzel bebek yeleği, çok güzel çanta veya farklı örgülerde kullanabilirsiniz bu modeli. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.